Hmm. Biliyor musunuz?
Merhaba.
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 Kerem. O hediyeler.
Hı hı.
Biraz sonra açacağız. Hadi bakalım.
Hı hı.
Evet,
Hadi bakalım.
Hadi.
Hmm. Evet, hediyelerimizi açacağız.
Hı hı.
Hı hı. Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakayım, onu aç bakalım Yaman.
Evet.
Buraya getir Yaman.
Buraya getir Yaman, ortaya getir.
Ortaya getir.
Aa, aa.
Hadi bakalım, aç bakayım.
Düşüyorlar.
Tamam oğlum. Şöyle dursun.
Bilmiyor.
Tamam ben koydum.
Önce Yaman başlıyor. Oo Yaman, bu ne böyle?
Paw Patrol, Paw Patrol.
Geleceğim.
Vola, Paw Patrol volası. Yaman Paw Patrol volası.
Paw Patrol mü yoksa
Paw Patrol bak.
Super Mario mu?
Super Mario. Super Mario.
Wow. Yaman çok güzel.
Oh.
Hı hı.
Super Mario Rola.
Oo süper Yaman. Kaldır bakayım şöyle göster bakayım, çok güzel.
Oh, oh, oh.
<laughs> Evet, oraya koy bakayım şimdi, dursun orada.
Şimdi kim?
Şimdi sıra Kerem'de. Hadi bakalım.
Super Mario.
Kerem istersen şunu aç sen.
Tamam, dursun orada. Hadi bakalım.
Hadi güzelim.
Bak. Bak, Super Mario. Tişört.
Oo Kerem.
<laughs> Ve kot.
Çok güzelmiş.
Bir bak bakalım Kerem.
İncekli.
Hı hı.
Kot var.
Evet.
Tişört.
Evet. Ay,
Çok güzel.
Şimdi bir tane onu.
Bakalım orada ne var? Oo Kerem, walkie talkie.
Ee,
Bak Yaman'la haberleşebilirsiniz. Oyun oynarken.
onu, onu, o kimin?
Oo, göster bakayım.
Robot.
<laughs> Kerem bak senin hediyen gördün
Walkie talkie. Güzel mi?
Robot.
Bak.
mü?
Onu kim açacak?
Evet.
Onu ben bugün
Aç bakalım hadi.
Sen aç Yaman.
oynayacağım.
Şunu sen aç şimdi.
Tamam, şuraya koy Kerem, hediyeni buraya koy sen de.
Bunu seviyor.
Tamam, açık açılmış hediyeleri oraya koyun.
Kıyafetleri de yere.
Hadi bakalım. Aç bakayım Yaman.
Güzel.
Oo. Oo. Star Wars. Thor.
Kerem sen de aç.
Göster bakayım Yaman.
Bu benim.
Göster bakayım.
Yaman sakın seçme onu, sakın seçme.
Oo. Evet Kerem, getir bakalım hadi. Oo, bu da Star Wars. Göster bakayım Kerem.
Yok o Amerika.
Göster bakayım.
Amerika o.
Kaptan
Oo.
Amerika.
Amerika.
Aa, Kaptan Amerika.
Dışarıda. Ben onu şimdi. Baba, biz sizin hediyenizi açabiliriz.
En son Kerem şunu açar, tamam mı?
Okidoki. Okidoki. Tişört.
Oo Yaman.
Dino.
Di,
Dino.
Hı hı.
Dinolu. Ay güzel bir rengi Yaman.
Göster bakayım.
Oy. Çok güzel. Tut üstüne.
Hı hı.
Bak rengi sana çok yakışır. Yeşil.
Ben
Ya. Şimdi Kerem açsın. Dur onu da katlayalım Yaman. Bir dakika.
okidoki. Okidoki.
Heh.
Ee,
Oo. Paw Patrol lambası bak. Var ya içeride. Ee, Peppa Pig. Onun lambasının aynısından Paw Patrol lambası.
ee.
Göster bakayım.
Baba ben şunu açabilirim.
Diyorum. Hadi bakalım.
Evet.
Parfüm.
Parfüm değil mi çocuklar? Evet, parfümüm benim.
Parfüm var mı?
Hı hı.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Şunu da.
Benim parfümüm. O da anne açsın onu da.
Hı hı. Hadi açıyoruz şimdi. Ay yavaş.
Yavaş Kerem.
<laughs> Biraz yavaş. Ay dur. Çocuklar sakin.
Ee, senin de parfümün var.
Bana da parfüm.
Aa, çok güzel.
Şimdi kutus, kutusuna bakalım açıp olur mu?
Evet. Wow! Zombi!
Ha.
Baba. Baba biz şimdi.
Yavaş.
Hadi bakalım.
Keremciğim yavaş. Bir yerinizi çarpmayın. Önce ama küçültün, böyle olmaz.
Aufräumen.
Ay ne kadar güzel baksana. Da geleneksel bir masaj şeyi, çam ağacı çok güzel.
Evet, Augustusplatz'tayız. yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç.
Baba ben açık.
Tamam, bir şeyler yeriz şimdi.
Nerede yiyecek bir şey ya?
Evet.
Ne yiyeceğiz oğlum?
Hı hı.
Hep birlikte çekilelim anneciğim.
Yoksa kal.
İki kardeş çekelim o zaman. Heh, ne güzel değil mi?
Buraya bakın.
Bak Kerem.
Yukarıda çek.
Hı hı.
Çok güzel. Sabit durun. Çok güzel.
Yaman, sen de mi futbolcu olacaksın? Çok güzel. Hı hı.
Oo, formalar bunlar mı?
Hı hı, evet.
Lacivertle.
Hı. Giyeceksin. Tamam.
Ay, babası bunu da istiyor Kerem.
Tamam, çektim. Fotoğraf bir tane daha.
Siz bakın babaya ama poz verin bir.